GundemTV.com haber kanalından hepinize merhabalar. Şu anda AK Parti Belediye Başkan Aday Adayı Şahin Eraslan hocamızla birlikteyiz. Sayın Başkanım kolay gelsin diyelim. Aday adaylığınız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tabii ki insanlar merak ediyor. Malum AK Parti'de de bir aday adaylığı süreci devam ediyor. Öncelikle Şahin Eraslan kimdir desek ne dersiniz hocam?
Ya Doktor Şahin Eraslan, biliyorsunuz Çankırılıyım, Çankırı doğumluyum.
Evet.
Alaçat köyündenim.
Evet.
Çocukluğum, gençliğim Çankırı'da geçti. İlk öğretimi Çankırı'da okudum.
Evet.
Hatta şunu söyleyebilirim. İlk öğretimi ortaokulu Sarıbaba'da okudum.
Sarıbaba'da.
Çankırı Lisesi mezunuyum.
Çok güzel.
Ve üniversiteyi de Bursa'da Tıp Fakültesi'nde orada bitirdim.
Çok güzel hocam.
Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi.
Allah razı olsun diyelim. Hocam ne zamandan beri görevdesiniz diye sorsak sağlık sektöründe?
Benim 32 yıl oldu doktor olarak görevimde.
Hay maşallah. Çok güzel.
Bunun 25 yılı da Çankırı'da geçti.
Çankırı'da.
Evet.
Zaten bize Sarıbaba, bunu geçen bir röportajda daha söyledim. Biz de çocukluğumuz orada geçti. O açıdan hemşeri sayılırız <laughs> diyelim hocam.
Yani bunu özellikle şunun için söylüyorum. Biliyorsunuz Çankırı hani ekonomik olarak, sosyal olarak biraz düşük bir şehriz. Ama ben Sarıbaba'dan gelen köy çocuğu, gariban şehri, köy çocuğu olarak gelip Sarıbaba İlköğretim Ortaokulu'nu bitirip, Çankırı Lisesi'ni bitirip doktor olabildiysem Çankırı'nın gençlerinin de bunu başarabileceğine inanıyorum.
Gariban şehri diyebilir miyiz? Evet.
Onlara da moral motivasyon olsun diye özellikle bunları söylemek istiyorum.
Çok güzel. Hocam kitaplarımızı da şöyle koyarsanız bir zahmet en azından vatandaşlarımız da hocamız hangi ile ilgileniyor diye görsünler. Peki Şahin Eraslan doktor, kendisini gerçekten de yetiştirmiş bir isim. <laughs> Siyasetle ne zamandan beri iştigalsiniz diye sorsak.
Şimdi 98 yılında ben
Evet.
mezun olduktan sonra ve belli bir süre dışarıda çalıştıktan sonra Çankırı'yı çok seviyorum. Büyüdüm, yetiştim, şehre hizmet etmek amacıyla geldim. Tabii ki Çankırı'nın hizmete çok ihtiyacı var. Çok alanda, çok konularda ihtiyacı var. Ben bunu hem mesleki olarak yürütmeye çalıştım, hem de siyasi alanda yapabileceğim şeyler olduğuna inandığım için zaman zaman siyaset arenasına çıktım. Temel amacım Çankırı'ya hizmet, yapılmayanları, eksikleri, gücümün yettiğince, tecrübem dolayısıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bugün de o yüzden yola çıktım.
Evet.
İnşallah Allah hayırlısını alır. Hedeflerim olduğu için, Çankırı için, ülkem için, vatanım için, bayrağım için, ezanım için büyük hedeflerim dolayısıyla siyaset yapma gereği hissediyorum. Bugüne kadar tabii bir sürü konuda siyasi arkadaşlarımız emek sarf ettiler. Küçüğüyle, büyüğüyle hiç önemli değil. Çankırı'ya bir çivi çakan herkesten Allah razı olsun diyorum.
Allah razı olsun diyoruz. Hocam hemen burada Hilal'in iki muhafızı demişsiniz. Kapakta da zaten Sayın Cumhurbaşkanımıza Abdülhamit Han, doğru mu?
Ondan sonra cuma.
Şimdi şöyle, tabii ben çok kitap okuyan bir insanım ve toplumun da okumasını özellikle ısrar ediyorum.
Evet. Okumasa zaten bu hale gelmez.
Özellikle gençlere de örnek olmak vesilesiyle her gittiğim platformda kitap götürüyorum.
Evet.
Arabanın arkasında mutlaka kitabım olur, büromda kitabım olur. Evim zaten hani yüzlerce, binlerce kitap var.
Okumadan olmaz değil mi hocam?
Okumazsanız bir yere gelemezsiniz.
Gelelim. Şimdi Şahin Eraslan ismi gerçekten de Çankırı'da milletvekilliği sürecinde, belediye başkanlığı aday adaylığında <laughs> ismi geçen bir isim. Önceki süreçte bir MHP vardı değil mi hocam sizde?
Evet. Ya ben Milliyetçi Hareket Partisi'nden AK Parti'ye geçtim.
Milletvekili adaylığı oldu mu hocam orada?
Milletvekili aday oldum 2007'de ve 2011'de.
Aday oldu. Evet.
En sonunda Cumhurbaşkanımızın liderliğine dayanamayıp ona katkıda bulunmak, yol arkadaşı olmak için.
Zaten Devlet Bahçeli de dayanamadı. Şu anda Cumhur İttifakı var. Çünkü aynı şeyler.
Ya demek ki aynı şeyleri düşünüyoruz. Sayın Genel Başkanımızla aynı.
Bir de şu var. Sayın Devlet Bahçeli de zaten Cumhurbaşkanımızın her daim yanında ve arkasında ne derse ne söylerse hiç itiraz etmeden devam ediyor.
Cenab-ı Allah ikisine de sağlık, sıhhat versin, uzun ömür versin. Ben ülkenin geleceğinin bu şekilde yürürse çok yüksek olduğunu, idealist olduğunu düşünüyorum.
Amin diyelim. Evet. Peki Şahin Eraslan diyelim hocam, milletvekili adaylığı oldu. Belediye başkanlığı için <laughs> ilk defa mı aday oldunuz?
Belediye ilk defa aday oldum.
İlk defa oldunuz.
Geçmişte de gündeme geldi ama konjonktür gereği çok.
Peki neden belediye başkanlığı diye sorsak?
Şimdi Mevlana'nın bir sözü var. Hamdım, piştim, yandım.
Evet.
Benim yaşım ilerledi. Siyasi denemelerim oldu.
Yaş kaç hocam bu arada?
Yaş şu anda 61.
Allah sağlık sıhhat versin diyelim.
Allah razı olsun.
Haptım piştim oldum.
Hamdım, piştim, oldum ve ben de şu anda yanıyorum. Ve Çankırı'da yaşıyorum. Çocukluğum ve gençliğim burada geçti. Mesleğim dolayısıyla 8-10 yıl dışarıda kaldım.
Evet.
Onun haricinde gene 25 yıldır Çankırı'da görev yapıyorum. İçinde yaşadığım şehrin, hemşehrilerimin problemlerini çok iyi analiz ettim. Onlarla birlikte yaşıyorum problemleri ve yanıyorum.
Evet.
Bu problemleri çözmek için yola çıktım. İnşallah Cenab-ı Allah nasip ederse.
İnşallah diyelim. Peki hocam şöyle diyeceğim. AK Parti'den malum şu anda 5 tane bir aday adayı var. Doğru mu? <laughs> Aday adaylarına baktığımız zaman da gündemde olan iki isim var. Birincisi Şahin Eraslan, ikincisi Yakup Karaman. <laughs> Bir de <coughs> özür dilerim, şöyle bir söylenti var. Aday adayları haricinde genel merkez başka bir ismi aday gönderir mi söylemi var. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Kişiler üzerinden hiçbir zaman yorum yapmıyorum.
Evet.
Yani ben bu konularla çok ilgilenmiyorum.
Evet.
Çankırı İl Teşkilatları ve Genel Merkez neyi onaylarsa, neyi tescil ederse ben sonuna kadar onun arkasındayım.
Bitti.
Gündeme gelen isimlerin aday adayı olsun ya da olmasın, ben hiçbirisini de rakip olarak görmüyorum. Hepsi de benim yol arkadaşım. İsim olarak kim gelirse ben son geceye kadar çalışacağıma inanıyorum. Bu yüzden de zaten yola çıktım.
Yani Şahin Eraslan olarak biz AK Parti davasında bir nefer olarak çalışmaya devam edeceğiz diyorsunuz, doğru mu?
Yani bakın şimdi şöyle laf laf açıyor ama der ki bir lafta bir söz.
Evet.
Küçük beyinler insanları konuşur. Orta beyinler olayları konuşur. Büyük beyinler sistemleri konuşur.
Evet.
Ben burada aday adaylığım sürecinde de Cenab-ı Allah nasip eder ya da etmez. Bundan sonraki hayatımda da hiçbir zaman kişilerle uğraşmak istemiyorum. Kendi karakterim gereğince de böyle. O yüzden biz büyük resme bakalım. Hani kitap sordunuz ya kitaplardan nedir diye.
Peki şöyle sorayım hocam. Evet.
Büyük resmi görmek çok önemli. Kişiler gelip geçicidir. Mevkiler, makamlar hepsi gelip geçicidir. Ama ben geçmişte tabii eğer belediye başkanı olacaksam da Doktor Şahin Eraslan'ı 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, 50 yıl sonra birileri arkanızdan Allah razı olsun demiyorsa o zaman bir yerde bir problem vardır.
Sistemin sağlam olması lazım. Sıkıntı var. Peki hocam şey soracağım ben, malum işte AK Parti hem önceki dönem belediye başkanlığını hem de 14 Mayıs seçimlerinde milletvekillerinden birini kaybetti. Bu süreçte AK Parti'yi önümüzdeki yerel seçimlerde nasıl görüyorsunuz diye sorduk bir aday adayı olarak.
Ya siyasetin ne zaman ne getirip ne götüreceği belli olmaz tabii ama çalışma sürecinize bağlı, kampanyanıza bağlı. Eğer bizim insanlarımıza derdinizi anlatabiliyorsanız bizim insanımız anlıyor.
Evet.
Ama sizin kendinizi, projelerinizi, hedeflerinizi, ideallerinizi anlatabilmeniz gerekiyor. Ben hep öyle düşündüm.
Peki net bir soru sorayım hocam. Çankırı'da bir değişime, acil bir değişime ihtiyaç var mı?
Şimdi daha önce de söyledim, gelmiş geçmiş, hizmet etmiş bütün arkadaşlara ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah, onda bir şey yok hocam.
Toplu iğnesinden devasa bir şeye kadar.
Önümüzde bir seçim var. Yerel seçim var. Siz de belediye başkanı aday adaysınız.
Ama ben şu amaçla yola çıktım. Bugüne kadar güzel şeyler yapıldı. Yeterli mi? Bence yetersiz. Hem de çok yetersiz. Ben daha iyilerini, daha güzelini, daha büyük ideallerini gerçekleştirmek için yola çıktım.
Yapmak için. Yani geçmişe hesaplaşmak değil, geleceğe yön vermek diyebilir miyim?
Mesela şöyle, hani bunları çok şu anda konuşmak istemiyorum aslında ama mesela şu anda bugün sosyal medyayla paylaştığımız bir Yarın Evi Külliyesi projemiz var. Yarın Evi Külliyesi.
Evet.
Külliyenin ne demek olduğunu biliyorsunuz. Yani Çankırı kültürünü hem yaşatmak hem de gelecek nesilleri taşımak amacıyla içinde bütün kültürel etkinliklerin olduğu müziğiyle, giyimiyle, yemeğiyle, yareniyle ve dışarıdan gelen insanları da götürüp orada konuk edebileceğiniz bir proje.
Evet. Evet.
Bence çok, ben de düşündükçe heyecanlanıyorum gerçekten.
Önemli. Evet.
Buna benzer çok projelerimiz var. Şu anda 15-20 proje için üzerinde çalışıyoruz.
Şimdi hocam özür dilerim.
Tabii ki şehrimiz Yaren şehri. Fakat yarenlik işte eline diline beline sahip olmak, mahallendeki yetime, fakire, fukaraya sahip çıkmak. Baktığımız zaman yarenlik hani zenginlerin veya da durumu iyi olan esnafın, eşrafın yan yana gelip de akşam eğlendiği, işte etli pilav yediği, birazcık da saç çalıp oynandığı bir mecra olmaması gerekir diye düşünüyorum. Doğru mu?
Yani yareni sadece yaren evinde yaşamamanız gerekiyor.
Evet.
Sokakta, evinizde, esnaf dükkanında, memur işinde, müdür makamında.
Yarenliği orada yaşamalı götürüyor.
Yaren, gerçek yaren o.
Evet.
Yoksa sadece dediğiniz gibi haftada bir bir yerde toplanıp da oradaki eğlenme değil.
Eğlenme değil. Peki hocam baktığımız zaman Çankırı'nın başlıca sorunları aslında normalde belli. Siz de bunları bizden daha iyi biliyorsunuz. Malum şu anda Çankırı'nın en büyük sorunu konut sorunu. Memlekette kiralık ev yok. Ev almak zaten hayalin ötesinde bir şey. Özür dilerim. Geçenlerde bir market çalışanıyla, kasiyerle sohbet ettiğimde dedim ki hayalin ne diye sordum. Hayalim aç kalmamak dedi. Memleketin geldiği son durum aç kalmamak mı diye sorsak.
Şimdi biraz önce söylediğiniz şey, ben çok konuşmak istemiyordum aslında ama çünkü proje açıklanan zaman değil henüz.
Evet. Yok proje değil de yani bir kanayan bir yara şu anda.
Ama Çankırı'nın en büyük problemi bu. Konut sorunu. Ve Cenab-ı Allah nasip ederse oralara gelirsek ilk el atacağımız şey bu. Bununla ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Yani işte imar planını bir an önce bitirmek, inşaat sektörünün önünü açmak, işte kooperatifleşmeyi teşvik etmek, öncü olmak gerekirse.
Evet.
Hatta madem konuya girdiniz, mesela benim Aksu Modern Kent projem var. 40 Evler Modern Kent projem var. Yeniköy Modern Kent projem var. Ve Festikan Yeni Kent projem var.
Yani.
Modern Yeni Kent proje bunların hepsi. Yani normal bildiğiniz bir blok apartman değil.
Evet.
Şöyle düşünün. Büyük şehirlerde görmüşsünüzdür ya da gidenler görüyordur.
Evet.
Bir site, 500, 1000 dairelik bir site düşünün. Güvenliğinden tutun, oturabileceğiniz, sohbet edebileceğiniz alanlar, spor sahaları, çocukların oyun parkları, hepsi içinde bir site düşünün.
Hepsi içinde. Şimdi hocam ben
Çankırı'yı bu konuma getirmek zorundayız.
şimdi özür dilerim. Ben önceden 5 sene çelik kapı pazarlaması yaptım Karadeniz bölgesine. Müteahhitler orada var. Ben Tokatlıoğlu Rezidans diye bir yer vardı. Oranın işini de aldım ben. Şimdi bizim buralarda rezidans falan yok. 1+1, 2+1, 3+1 dairelerin olduğu.
Bundan sonra olacak inşallah. Bundan sonra olur inşallah.
İnşallah diyelim. Ama Çankırı'ya ufku geniş, hayali geniş ve gerçek manada birazcık da masaya vurduğu zaman ses getiren isimler lazım.
Yani şöyle, ben biraz daha profesyonel düşünmek istiyorum. Şehirleşme planını çizmeniz gerekiyor ve bunun üzerine gitmeniz gerekiyor.
Çankırı'da var mı öyle plan?
Herkesin anlaşabileceği, her kurumun, her amirin, her memurun, halkın üzerinde onay verdiği bir profesyonel şehirleşme planımızın olması gerekiyor.
Şimdi hocam malum Devlet memurusunuz, doğru mu hocam?
Evet.
Doktor olarak. Şimdi bugün bir devlet memuru emekli olmuş olsa kaç lira ikramiye alır?
Onu bilmiyorum. Hiç araştırmadım.
Tahminen yani 500-600 alır mı?
Şöyle söyleyeyim. Hani Yunus Emre diyor ya, derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur.
Hadi 700 diyelim. Evet.
Ben o dünyadan geçtim zaten.
O dünyada ne? Ama şunun için soruyorum hocam.
Benim derdim memleket.
Yok, ben de memleket için soruyorum. Geçenlerde diyor ya 1+1 daire işte 1 milyon 700 bin ile 2 milyon 400 lira arasında. Ve adam öyle bir ara çok lüks diyor. Ya 1+1'in her tarafı lüks olsa ne olur? Yani şimdi ben mi?
Suat Bey bir şey söyleyeceğim. Çankırı'da herkese ev sahibi yapamazsanız bu işi götüremezsiniz. Ekonomik problemleri de çözemezsiniz. Sosyal problemleri de çözemezsiniz.
Emekli adam bakıyor.
Çankırı'nın insanının, bütün hemşehrilerimizin öncelikle ev sahibi olması gerekiyor. Biraz önce söylediğim gibi pahalı konut, yüksek kiralar her şeyi zorlaştırıyor. Eğitimi de zorlaştırıyor, sağlığı da zorlaştırıyor, hayatı da zorlaştırıyor. O yüzden önce konut sorununu çözmek zorundayız. Her şeyden önce olmazsa olmaz.
Olmadı bu.
Bütün yoğunluğumuz, yani ben dedim ya birinci günden itibaren ben bu çalışmalara başlayacağım.
İnşallah diyelim.
Projelerimiz, hedeflerimiz hazır. Elimizden geldiği kadar herkesin onayını alarak, halkın, hemşehrilerimizin de onayını alarak ve kurumlarla işbirliği içinde bu problemi öncelikle çözmek zorundayız. Yoksa geri kalan bina yapabiliriz.
İnşallah.
Her şey yaparız. Yolu, kaldırımı, ama insanların cebinde para yoksa, okula gönderirken insanların cebine harçlık koyamıyorsa çocukların cebine ya da sokağa çıktığı zaman, markete gireceği zaman düşünüyorsa insanlar, bu işin sonunu getiremezsiniz.
Ya bu çok büyük sıkıntı. Bu sıkıntı.
Yani demek ki görevinizi yeterince yapmıyorsunuz demektir.
Onun için önce insana sahip çıkmak gerekiyor. Doğru mu hocam?
Şunu da söylemek istiyorum tabii, yani ekonomik problemlerden evet geçmişte bir takım şeyler yaşadık ama özellikle 2024'ün 6. ayından sonrası hedef gösteriliyor. Ekonominin yavaş yavaş oturacağı, enflasyonun işte düşeceği konusunda çok ciddi veriler var. Ben o konuda da gerçekten ümitliyim.
İnşallah diyelim hocam. Peki Şahin Eraslan bu adaylık sürecinde kendisini nasıl görüyor diye sorsak, aday gösterimi olasılığını sizce tahminen ne diye sorsak hocam, ne dersiniz? Tahminen hocam.
Ben hayatımda hep zorluklarla mücadele ettim.
Evet.
Hep çocukluğumdan itibaren hep kazıyarak geldim. Bütün her şeyimle çalışıyorum. Bütün her yeri gezmeye çalışıyorum. Sokakta insanları kendim anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Genelde tanıyorlar zaten insanlar.
Demin de gördük zaten 4-5 kişi hemen tokalaştı hocam hayırlı olsun diye.
Yani Allah onlardan razı olsun. Demek ki yüreklerine dokunmuşuz.
Evet.
İnsanlar böyle teveccühle bakıyorlar. Sonuç ne olursa olsun benim için çok önemli değil.
İnşallah.
Benim idealim dedim ya, derdi dünya olan dünya kadar derdi olur.
Evet.
Olur ya da olmaz. Ama ben yoluma devam ederim. Hiç önemli değil.
İnşallah diyelim hocam. Allah şimdiden hayırlı uğurlu etsin diyelim inşallah. Peki buradan Çankırı halkına ne dersiniz? Çankırı siyasetine ne dersiniz? Çankırı'da söz sahibi olan insanlara buradan ne demek istersiniz hocam?
Ya bir şey söyleyecek bir şeyim yok. Söyleyecek bir şeyim yok. Bunları ileride daha net bir şekilde daha net bir şekilde
Konuşacağız. Peki tahminen adaylık ne zaman belli olur?
ben şunu söylemek istiyorum. 2002 2023 Çankırı'da yapılanlar var, yapılmayanlar var.
Evet. Evet.
Biz de bu yapılmayanları yapmak için yola çıktık. Elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince mücadelemizi sürdüreceğiz.
İnşallah. Peki hocam adaylık süreci tahminen ne zaman belli olur? Bir bilgi var mı?
Bu ayın 20'sine doğru muhtemelen belli olabilir.
Bu ayın 20'sinde belli olur.
Belli olabilir.
O zaman inşallah biz de diyelim ki Cenab-ı Allah memleketimize hizmet edecek gerçek manada halkın rızasına, halkın duasına talip olan insanlara bu iş nasip olsun. En azından memleketimizin insanı sahip çıkmasın diyelim. Bizim unuttuğumuz, sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Herkese çok selam. Bütün hemşehrilerime selam ve saygılarımı sunuyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.